İlahi bir plana güveniyor ve evrenin bizim sınırlı, çoğu zaman yanlış yönlendirilmiş arzularımıza uymasını umuyoruz. Bu düşünce üzerine kafa yorun. Sizin için en iyi olanı gerçekten biliyor musunuz? Gelişiminiz için bu gerçekten en iyisi olsaydı, işinizi, sağlığınızı veya sevdiğiniz birini kaybetmeyi kabullenir miydiniz? Kendimize dürüst olalım. Çoğu zaman hayırlısını dilediğimizde aslında istediğimi bana ver, sonuçlar önemli değil diyoruz. Engelleri sadece yolun bir parçası olarak görmeyi öğrenin. Bugünkü stoacı düşüncelerle dolu sohbetime hoş geldiniz. Sizi dikkatle dinlemeye davet ediyorum çünkü paylaşacaklarım dikkate değer ve hayatınızı değiştirme potansiyeline sahip. Amacım inancınızı eleştirmek ya da geleneklerinizi küçümsemek değil. Bunun yerine, masum görünen ancak potansiyelinizi ve huzurunuzu sessizce aşındıran bir alışkanlığı sorgulamak istiyorum. Bu video, gerçek stoacı bilgelikle karşılaştığınız her zorlukta, onurlu bir duruş sergilemek isteyenler için bir rehber niteliğindedir. Hayırlısı olsun ifadesini bir kaçış yolu olarak kullanarak sorumluluktan kaçanlara yöneliktir. Sizi rahatsız edecek bir gerçekle yüzleşmeniz gerektiğini düşünenler için buradayım. Bu ifade çoğunlukla rahatlık ve kolaylık uğruna incelikle gizlenmiş taleplerden başka bir şey değildir. Bu noktada yanlış anlaşılmak istemem. Duaların yanlış olduğunu ya da inançlarınızın hatalı olduğunu söylemiyorum. Düşünmek istediğim şey, nasıl dua ettiğimizin, ne istediğimizin ve bu isteklerden ne beklediğimizin temelinde kusurlar olup olamayacağıdır. Bu, Tanrı veya inandığınız yüce bir güç hakkında değil, sizin hakkınızda. Her hayırlısı olsun dediğinizde bastırılan içsel gücünüz hakkında. Bir düşünün, kaç kez hayırlısı olsun dediniz? İyimser ve olumlu geliyor, değil mi? Ancak gerçekte bu ifadeyi her kullandığınızda iyimser değil tembel davranıyorsunuz. Hayatınızın kontrolünü belirsiz bir dış güce bırakıyor ve zor işleri onun yapmasını umuyorsunuz. Bu, gerçek bir inanç değil, sorumluluk alma korkusu, karar verme korkusu ve hayatın zorluklarıyla yüzleşme korkusudur. Gerçekten hayırlısını mı istiyorsunuz? Dürüst olalım. Çoğu zaman sadece o anki arzularınıza göre dar ve bencil bir tanıma tutunuyorsunuz. Kurtarılmak için yalvarıyoruz, kendi hayatımızı şekillendirmek yerine kozmik bir yardım için dua ediyoruz. Bu düşünceyi bir anlığına düşünün. Hasta yatağında yatarken hayırlısı dediğinizde gerçekten sağlığı, ölüm ve yaşam üzerine düşünmeye açık mısınız?
Kendinizi kandırmayın. Bu, değişim ve büyüme gerektiren işleri yapmaktan kaçma arzusudur. Hayırlısı olsun ifadesinin masum bir teselli olmadığını unutmayın. Bu, potansiyelinizi engelleyen, kaygı yaratan ve sizi bir seyirciye dönüştüren bir yanılsamadır. Kenardan izliyor ve işlerin mucizevi bir şekilde düzelmesini umuyorsunuz. Ama gerçeği söyleyelim, gerçekleşmeyi bekleyen hayırlısı diye bir şey yoktur. Sadece sizin gerçekleştirdikleriniz vardır. Stoacılar bunu çok iyi anlamışlardı. En iyisini istemekle vakit kaybetmediler. Sadece olaylara nasıl tepki vereceklerine odaklandılar. Hayatta asıl sınavımız bu. Olaylara karşı nasıl tepki verdiğimizdir. Evrenin bizim sorunlarımıza ilgisiz olduğunu kabul edelim. Evren, her şeyi doğasına uygun olarak gerçekleştirir ve sizin sorunlarınıza bir şey borçlu değildir. Dolayısıyla, artık hayatınızda pasif bir katılımcı olmayı bırakmaya hazırsanız, bazı rahatsız edici gerçeklerle yüzleşin ve gücünüzü geri kazanın. Bundan sonrası sadece felsefe değil. Bu, en iyisini dilemek yerine, en iyiniz olmanız için bir meydan okumadır. Eğer bu kavramı sorgulayacak kadar cesursanız ve hayırlısı ifadesinin sizi gerçek büyüme ve tatmin duygusundan mahrum bırakıyor olabileceğini düşünüyorsanız, bu video sizin için. Ama uyaralım. Bu, sadece nazik bir dürtme değil, hayatınızı gözden geçirmenize yol açacak sert bir gerçekliktir. Dünya görüşünüzü sarsmaya hazır mısınız? Eğer öyleyse, bu video tam size göre. Eğer görmezden gelmek sizi mutlu edecekse, bu yanılsamaya devam edin. Fakat unutmayın ki, gerçek güç sizin elinizdedir. 1. Hayırlısı yanilgisi rüzgara karşı yelken açmak yerine, hayırlısı diyerek dümeni kadere bırakmak, bir nehirde akıntıya kapılmak gibidir. Bu, kontrolü bırakmak ve sorumluluğu teslim etmektir. Hayırlı olmasını beklediğiniz her şeyin, sizin bilinçli eylemlerinizle daha iyi şekillendirilebileceğini unutmayın. Çoğu kez, bu ifadenin ardında harekete geçme korkusu ve belirsizliğin getirdiği rahatsızlığı kabul etmeme eğilimi yatar. Stoacılık, bu yanılsamayı kırar ve bizi kendi eylemlerimizin sonuçlarından sorumlu olmaya davet eder. Kendi hayatımızı şekillendirme gücünü elimizde tutarız. Bu gücü başkalarına ya da dışsal güçlere bırakmayız. 2. Eylem, kabullenme değil. Hayatın zorlukları karşısında çoğu insan hayırlısı olsun diyerek geride kalır. Bu ifade, asil bir kabullenişten çok, korkakça bir kaçışın simgesidir. Zorlukları görmezden gelmek yerine, onlara karşı cesur bir duruş sergileyin. Sorunlarınızı çözmek için harekete geçin ve kendi kaderinizi şekillendirin. Stoacı düşünce, bizi güçlü ve kararlı olmaya teşvik eder. Gerçek cesaret, sadece beklemek ve ummak değil, bilinçli eylemlerle hayatı şekillendirmektir.
Unutmayın, anlamlı bir yaşama ulaşmanın yolu, kabullenmek değil, eylemle dolu bir yaşam sürmektir. 3. Seçim, kader değil. Hayatlarımızda seçimlerimiz vardır ve bu seçimler kaderimizi belirler. Stoacılar, bize kaderimizin önceden belirlenmiş olmadığını, seçimlerimizin kontrolümüzde olduğunu öğretir. Her an, hayatımızı şekillendirme gücüne sahibiz. Kendi eylemlerimiz ve düşüncelerimiz, hayatımızın yönünü belirler. Hayırlısı olsun gibi ifadeler kullanarak sorumluluktan kaçmak yerine, kendi kaderinizi oluşturmak için bilinçli kararlar alın. Unutmayın, kader, bizim seçimlerimiz ve eylemlerimizle şekillenir. En iyisini dilemek yerine, en iyisi olmak için çaba harcayın. Bu, Stoacı düşüncenin temel prensibidir ve gerçekten tatmin edici bir hayat yaşamanın anahtarıdır. Bu hayırlısı beklentisi, seçim yapmaktan ve sorumluluktan kaçmak için özenle oluşturulmuş bir bahanedir. Gerçek şu ki, hayatlarımızda meydana gelen olayları kontrol edemeyebiliriz. Ancak bu olaylara nasıl tepki vereceğimizi her zaman seçme gücüne sahibiz. İşte bu nedenle, hayırlısını dilemek yerine harekete geçmek, durumu analiz etmek ve bilinçli bir şekilde karar vermek çok daha anlamlıdır. Zorluklarla karşı karşıya kaldığımızda hayırlısını dilemek kolaydır, ancak bu kolaylık çoğu zaman bizi kendi potansiyelimizi keşfetmekten ve geliştirmekten alıkoyar. Stoacılık bize şunu öğretir. Başımıza ne gelirse gelsin, bu durumu nasıl ele alacağımız ve ondan nasıl bir anlam çıkaracağımız tamamen bizim sorumluluğumuzdadır. Kendi hayatımızın mimarlarıyız ve kaderimizi biz şekillendiririz. Bu yüzden hayırlısını dilemek yerine olayların kontrolümüz dışında olduğunu kabul edip bu olaylara nasıl tepki vereceğimiz üzerinde durmalıyız. Hayırlısı beklentisiyle yaşamaktan vazgeçip kendi kararlarımızla şekillendirdiğimiz bir yaşam tarzını benimsemeliyiz. Bu, bizi sadece daha güçlü ve dirençli kılmakla kalmaz, aynı zamanda gerçek mutluluğa ve iç huzura ulaşmamızı sağlar. 4. Gerçek güç eylemde yatar. Gerçek güç pasif bir şekilde hayırlısını dilemekte değil, aktif bir şekilde eyleme geçmektedir. Hayatımızda değişiklik yapmak için sorumluluk almak, bu değişiklikleri yönlendirmek için adımlar atmak ve bu adımların sonuçlarını kabul etmek, gerçek cesaret ve güç gerektirir. Her zaman ideal koşullarda bulunmayabiliriz. Fakat bu bizim durumu kabullenip, şartlarımızı iyileştirmek için harekete geçmemiz gerektiği gerçeğini değiştirmez.
Her birimizin hayatında bizi pasiflikten aktifliğe geçmeye teşvik eden anlar vardır. Bu anları değerlendirmek, bizleri sıradanlıktan çıkarıp olağanüstü başarılar elde etmeye yönlendirir. Hayırlısını dilemek, genellikle belirsizlikle başa çıkmak ve gelecekteki olumsuzluklardan korunmak için bir araç olarak kullanılır. Ancak bu ifade, çoğunlukla korkaklığımızı gizleyen bir örtü olarak da hizmet eder. Gerçekten istediklerimizle yüzleşmek, bu istekler doğrultusunda cesurca adımlar atmak ve sonuçları ne olursa olsun, bu adımların sorumluluğunu üstlenmek, bizleri gerçek özgürlüğe götürür. Hayatın kontrolünü ele almanın ve kendi kaderimizi çizmenin anahtarı, pasif bir kabulden değil, aktif bir eylemden geçer. 5. İçsel huzurun anahtarı. İçsel huzur, hayırlısını dilemekle değil, bilinçli bir şekilde kendi yolumuzu çizmekle elde edilir. Her şeyin bizim için en iyi şekilde sonuçlanmasını umut etmek, kısa vadede rahatlatıcı olabilir. Ancak bu tutum, uzun vadede bizi tatminsizlik ve hayal kırıklığına sürükler. Stoacılar, içsel huzura ulaşmanın en önemli yolunun, kendi düşüncelerimiz ve eylemlerimiz üzerinde tam bir kontrole sahip olmaktan geçtiğini savunur. Dış dünyadaki olayları kontrol edemeyiz, fakat bu olaylara nasıl tepki vereceğimizi kontrol edebiliriz. Bu kontrolü elde ettiğimizde hiçbir dış güç bizim iç huzurumuzu bozamaz. Hayatın belirsizlikleri ve zorlukları karşısında hayırlısını dilemek yerine, bu belirsizlikleri ve zorlukları kendi gelişimimiz ve olgunlaşmamız için birer fırsat olarak görmek çok daha etkilidir. Gerçek güç, dışarıda bir yerde bekleyen sihirli bir çözümde değil, içimizde gizlidir. Bu gücü ortaya çıkarmak ve onu kullanmak, bizi hem daha huzurlu hem de daha dirençli kılar. Stoacı düşünce, bize hayırlısını dilemenin bir kaçış olduğunu ve gerçek mutluluğun kendi elimizde olduğunu hatırlatır. Özetle, hayırlısı demek yerine, hayatımızın kontrolünü ele alıp, bilinçli seçimler yaparak kendi kaderimizi şekillendirmeliyiz. Her zorluk, her belirsizlik, bize kendimizi geliştirme ve potansiyelimizi keşfetme fırsatı sunar. Unutmayalım ki, en hayırlısı bizim bilinçli ve kararlı eylemlerimizdedir. Bu video hayatınızda bir yerlere dokunduysa, videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Stoacı olun, iç huzur bulun.